Şiilik ve Sünnilik diye bir dinimiz yok. Bizim tek dinimiz var, o da İslam'dır söylemi doğru mudur diye bir soru gelmiş bu akşam. Bu son zamanlarda evet tartışma konusu olan bir söz. Şiilik ve Sünnilik diye bir dinimiz yok söylemi tabii ki doğru değil. Bunu doğru olarak telakki etmemiz, kabul etmemiz mümkün değil. Niye değil? Şimdi ilk dönemlere baktığımız zaman bizim yani İslam tarihinde yaşanmış olan hadiselere baktığımız zaman da Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam bir kısım hadis-i şeriflerinde bazı ayrılmaların yaşanacağını, hatta Kur'an-ı Kerim'de وَلَا يَزَالُونَ مُخْتَلِف۪ينَ وَلَوْ شَاءَ رَبُّكَ لَجَعَلَ النَّاسَ اُمَّةً وَاحِدَةً. Rabbin dileseydi ümmeti tek bir ümmeti vahide olarak kılardı, böyle yaratırdı, böyle yapardı. Ama وَلَا يَزَالُونَ مُخْتَلِف۪ينَ. Onlar ihtilaf etmekte daim olacaklar. Farklı dinlerde insanlar olacak. Aynı dinin çatısı altında bir takım evet mezhepler, ayrı görüşler olacak. Bunlar her zaman olmuş. Şimdi bunun çok basit bir sağlamasını yapabiliriz. Çünkü Peygamber Aleyhisselatü Vesselam sahih hadis-i şeriflerde ileride bir takım kopmaların yaşanacağını, bir takım mezheplerin, fikirlerin İslam adına, İslam çatısı adı altında bir takım şeylerin ortaya çıkacağını bize ifade buyurmuş. İşte şirar ummeti ellezine yekulune la kader, el kaderiyetu mecusu hâzihil umme, işte setefteriku ummeti 73 şube şeklindeki 73 fırka hadisi, kaderiye ile ilgili hadisler bunların örnekleridir. Kaldı ki bu hadisleri sahih kabul etmeyen veyahut da hadis olarak kabul etmeyen kişiler bu durumdan bunu inkar ederek kurtaramazlar. Çünkü İslam tarihinde bir ayrışma süreci var. Bu bir hakikat. Sahabe döneminde bu meydana gelmiş. İslam tarihini okuduğumuz zaman da daha sahabe hayattayken kaderi inkar eden kişilerin çıktığı, Cenab-ı Hakk'ı Hazreti Ömer radıyallahu anh döneminde Abdullah bin Sabi gibi Cenab-ı Hakk'ı bir takım işte cisimlere benzeten, müteşabihatı araştıran, insanların kafasını karıştıran insanlar çıkmış. Peki işte fein amenu bimisli ma amentum bihi fakad ihtedev. Eğer sizin iman ettiğiniz gibi iman ederlerse o zaman insanlar hidayete ermiştirler umumi manasıyla alacak olursak. Bu ayeti kerimeye bakarsak Cenab-ı Hak bize sahabenin duruşunu, onların itikadını ve onların yolunu düstur olarak, efendim istikamet noktası olarak bize gösteriyor.
Öyleyse o zaman biz o ayrışma süreçlerinde kaderi inkar edenlerin çıktığı, bir takım akidevi bozmaların, bozulmaların efendim yaşanmış olduğu o dönemde sahabe-i kiram nasıl davranmış, ne yapmış bakmamız lazım. İstikametimizi onlara göre belirlememiz lazım. O zaman işte sahabe-i kiramın duruşunu temsil eden 14 asır boyunca gelmiş olan bir duruş var. Biz buna ehli sünnet diyoruz. Sünnilik buna diyoruz biz. Dolayısıyla siz ana efendime söyleyeyim çatı altında bulunan şeyi mezhep olarak kabul edemezsiniz. Hani bir fikir adamın bir sözü var. Sünnilik ve Şiilik diye bir mezhep yoktur. Bu doğru. Çünkü Şiilik çoktan İslam, yani İslam şeyini terk edip ayrılıp gitmiştir şeklinde bir değerlendirişi var. Bu çok doğru. Çünkü yani buradan Şiilerin tamamını tekfir ettiğimiz şeklinde bir anlam çıkartılmasın. Bu demek değil. Yani rotayı şaşırma anlamında söylüyoruz bunu biz. Bunu gören, bu ayrışmaları gören sahabe-i kiram hiçbir zaman istikametini bozmamışlar. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'dan almış oldukları o itikadı, o efendim istikameti bozmamışlar, taviz vermemişler. Dolayısıyla onlardan tabiine derken bugüne kadar sünnilik, ehli sünnet demiş olduğumuz bu anlayış, İslam'ın ta kendisi demek olan bu anlayış günümüze kadar gelmiş oldu. Dolayısıyla buradan hareketle yani sünniliği de Şiilikle kıyas ederek, yani ayrılan, ana gövdeden kopan bir şeyle birlikte kıyas ederek işte o da bir mezheptir, bu da bir mezheptir. Mezhepçiliğe karşıyız. Bizim efendim Şiilik diye bir mezhebimiz olmadığı gibi Sünnilik diye bir mezhebimiz yoktur demek çok tehlikeli bir söylem olur. O zaman şöyle ifade edeceğiz. Sünnilik diye bir mezhebimiz yok. Ya efendim mesela diyelim, mezhebimiz yok. Mezhep olarak telakki edenlerce söylüyorum. Sünnilik diye bir mezhebimiz yoksa o zaman madem dinimiz İslam söylemi yapılıyorsa şöyle bir soru gelirse bize ne yapacağız? Madem dininiz İslam, bize bu dininizin inanç kriterlerini, akide kurallarını, namazınızı, orucunuzu, haccınızı, zekatınızı bir açıklayın.
Şimdi siz bir şey ortaya koymuş oluyorsunuz. Şiilik yok. Sünnilik de yok. Sünnilik demiş olduğumuz şey bugün bizim işte şu büyük İslam ilmihalinde yer alan imandan, itikattan ta ibadete varıncaya kadar bir yaşantı bütünüdür. Bunu bir elimizin tersiyle bir kenara ittiğimiz zaman da o zaman başka bir şey ortaya koyabilmemiz lazım. Sünnilik yoksa ilmihal yok. Bizim inandığımız itikatlar yok demektir. Şiilik de yok zaten. O zaman madem dinimiz İslam'dır, bu yaşamış olduğumuz, inanmış olduğumuz İslam'ın inanç esaslarını bir ortaya koyalım. Nasıl bir İslam bu? Eğer tekrardan dönüp de itikat esasları olarak Sünni ulemanın 14 asırdır belirlemiş olduğu itikat esaslarını, onların bize nakletmiş olduğu namazı, onların naklettiği zekatı, haccı nakledecek olursak, böyle bir cevap verecek olursak bu dürüstçe bir cevap olmaz. Çünkü niye? İşte sünnilik yok. Yoksa o zaman alternatif olarak sizin ortaya koymuş olduğunuz iki şıktan da uzak ve beri olarak ortaya koymuş olduğunuz İslam'ı ortaya koymanız gerekir. Peki kimsenin böyle bir şey yapma gücü, kudreti var mı? Yok. Öyleyse o zaman nasıl ki işte bir takım selefiler mezhepleri inkar ediyorlar ve bil kuvve inkar edip bil fiil mezheplerin mutlaka hükümlerini taklit etmek mecburiyetinde kalıyorlarsa sünnilik yoktur diyen kardeşlerimiz, ben sünni değilim diyen kardeşlerimiz o zaman yaşamış olduğu, yani inanmış oldukları itikatları da sünni imamların itikatlarından beri bir şekilde ortaya koymaları gerekir. Onları taklit ederek, aynı söylemleri tekrarlayarak bir şey ortaya koyduğunuz zaman da o zaman sadece siz söylemde sünni olmamış olursunuz. Bilfiil eylemde sünniliği ortaya koymuş olursunuz. Dolayısıyla böyle bir şey zaten yapmanız da mümkün değil. Kaldı ki selef de ehli sünnet demiş olduğumuz şey bizim nasıl bir fırka gibi gözükmeye başladı? O zamanlarda işte bu bid'i akımlar, bidat görüşler ortaya çıkınca ehli sünnetin esasları da, yani sahabenin o cumhurunun, ümmetin cumhurunun, sahabenin tamamının ortaya koymuş olduğu bu esasları ulema ortaya koydu. Her zaman hangi noktalarda sapmalar olduysa ehli sünnetin esasları ona göre belirlendi. İmam Ebu Hanife rahimehullah El-Fıkhul Ekber'inde وَنَرَى الْمَسْحَ عَلَى الْخُفَّيْنِ, biz mesler üzerine mes yapmayı caiz görürüz buyuruyor. Bu akide esası değil, fıkıhla alakalıdır.
Niye bunu akide metnine koydu? Çünkü sapma var. Bunu caiz görmeyen insanlar çıkmış. Dolayısıyla akide gibi telakki edilmiş. İmamet bahsi daha sonradan Şiilerin baskıları ve sapmaları yüzünden kelam kitaplarımıza, akide metinlerimize girdi. Her zaman şartlara, zamanlara ve zeminlere göre işte ehli sünnetten kopartılmaya çalışılan o önemli esaslar ön plana çıkartıldı ve bundan dolayı ehli sünnetin bidat akımlarla vermiş olduğu o mücadeleden dolayı, onların karşısında bulunduğundan dolayı sanki alternatif bir mezhepmiş gibi, onların karşısındaki bir ideolojiymiş gibi görülmeye başladı. Hayır, ehli sünnet her zaman İslam'ın işte o ana gövdesinden kopma temayülünde olan veyahut da kopan bir kısım fırkalara karşı kopmayın, gelin, kendinizi heba etmeyin, bunun mücadelesini vermiştir. İşte ana gövdedir. İşte buradan mevzuyu karıştırarak sanki onlar da bir mezheptir. Dolayısıyla ehli sünnet de bir mezheptir. O zaman ben ne sünniyim ne de şiiyim, ben Müslümanım demek dürüstçe bir söylem olmaz. Bunu ispat edemeyiz. Mümkün değil, edemeyiz. İmam Malik, onun için İmam Malik rahimehullah'a sormuşlar. Menhum ehli sünnet? Kimdir ehli sünnet vel cemaat? Kimdir doğru yolda olanlar? Ve humullezine la tedkuru en tusemmiyehum bir şeyin. İmam Malik demiş. Baktığın zaman da İmam Malik döneminde bu İmam Malik'e sorulan bir soru, cevabına bakın. Ehli sünnet diyor, kendilerinin yaşantılarına, itikatlarına baktığın zaman da onlar için bir isim bulamadığın topluluktur. Önemli bir cevap. Neyini bulacaksın? Aynen Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'dan sahabenin almış olduğu ve daha sonraki nesillere aktarmış olduğu İslam'ın kendisi. Ama kaderiye için, mutezile için bir isim buluyorsun. Çünkü kadere nispet ediliyorlar. Çünkü kaderi inkar ediyorlar. Cenab-ı Hakk'ı bir takım varlıklara benzetenler, bu görüşte olanlara müşebbihe, işte cisim olduğunu ima eden görüşleri savunanlara mücessime diyoruz. İşte mürciyesi var, sıfatları inkar edenler, muattılası var, cehennemi, değil mi? Cehennemin ebediliğini inkar edenler, işte Cehm bin Safvan, Cehmiyesi var. Dolayısıyla mutlaka hepsi bir yerlere isnat ediliyorlar. Ehli sünnetin isnat ediliş şeyi bile sünni, yani sünnete mensup demektir. Buradan bile anlayabilirsiniz. Herhangi bir fırka değil, bizzat sünnete, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın yoluna mensup olanlar. Bunun için ehli sünnet vel cemaat. Yani bu şunun gibi bir şey oluyor. Ben Şii değilim, Hazreti Ali radıyallahu anh'ın işte taraftarı olduğunu iddia eden ve daha sonradan aşırıya giden Birçok bozuk itikatlar ihdas eden o topluluktan değilim. Tamam, sünni değilim. Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetine yani yoluna uyan birisi de değilim. Ben Müslümanım. Böyle bir şey olabilir mi? Yani bu nasıl bir sözse efendime söyleyeyim, demin soruda ifade edilen Şiilik ve Sünnilik diye bir dinimiz yok, aynıdır. Yani benim Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın getirmiş olduğu o sünnet, o cemaat diye bir dinim yok gibi bir manaya çıkabilir bu. Onun için doğru bir söylem değildir. Bu noktada gençlerimizin, bu noktada Müslümanların müteyakkız olması lazım. Bizim İslam'ın ana esasını temsil eden işte Maturidiye itikadı ve Eşariye itikadı diye iki sınıfta tasnif etmiş olduğumuz ehli sünnet vel cemaat itikadının daha sonraki dönemlerde sistematize edilmiş olduğu bu efendim iki mübarek diyelim şeyi, mezhebi mutlaka benimseyip onların bize çizmiş olduğu itikat esaslarına göre inanmamız gerekir.